Firavun gibi sistemleri ayakta tutan kimlerdir? Karunlardır. Karun Beni İsrailoğullarından biri olmasına rağmen Firavun'un yanında duruyor. Beni İsrailoğullarının soyundan olmasına rağmen Firavun'un kendi halkına zulmettiği zaman Firavun'a karşı durması gerekirken o da Firavun'un yanında duruyor. Firavun kendi halkını köle, köleleştirirken, ona zulmederken, onların kız çocuklarını diri bırakıp erkek çocuklarını öldürdüğünü Karun görünce, görüyor olduğu halde Karun Firavun'a ne yapıyor? Firavun'a des- destek veriyor. Maddi olarak ekonomisini parayla onu ayakta tutmaya çalışıyor. Halbuki Karun'un yapması gereken şey neydi? Bugünkü Karunlar için de söylüyoruz. Yapması gereken şey Musa'ya tabi olmak, kendi halkına sahip çıkmak. Bugünkü Karunlar da öyle yapıyorlar. Parası var diye kendi halkını eziyor, eziyorlar. Kendi halkını köleleştiriyorlar. Kendi halkını zulmeden despotlara karşı muhafaza etmiyorlar. Onların yanında durmuyorlar. Onlar kendi paraları için, kendi çıkarları için firavunlaşmış, zalimleşmiş, despot, haddini aşmış insanlarla beraber hareket ediyorlar. Halbuki Karun'un yapması gereken şey Firavun'un zulmüne karşı durmasıydı. Firavun'a destek olmamasıydı. Ezilmiş, mazlum bırakılmış, yeryüzünde köleleştirilmeye çalışan bu halka sahip çıkması gerekirken o da Firavun'la beraber onlara zulmediyor. Firavun o zamanın künyelerinden bir isimdir. İsimdir yani. Yani bugünkü başkanlık gibi, cumhurbaşkanlığı ya da krallık gibi anlıyor olabiliriz. Firavun o günün cumhurbaşkanlığını yönetiyordu. Karun ekonomistiydi. Firavun yeryüzünde